Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Birazcık geç oluyor videolar ama zaman buldukça çekmeye çalışıyorum. Şimdi harika bir deste buldum. Buradaki dev iskeleti basmayacağım tabii ki. Buradaki elektro ejderhayı, elektro devi basacağım daha doğrusu. Bunu basma nedenimi söyleyeyim. Yani bu destedeki amacım, şimdi bunu basarsak biliyorsunuz, yani bu zaten çok güçlü, gerek yok. Ama elektro dev en azından çok daha fazla şeyler yapabilir. Tabii ki altınımız da olmadığı için mecburen böyle elimizden geldiğince ufak ufak yükseltmeleri yaparak gideceğiz. Umarım sesim iyi geliyordur. Çok fazla bağıramıyorum. <clears throat> E, o yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bunları da sonra alırız. Şimdi direkt maça gidiyorum. Gerçekten vaktim çok sınırlı arkadaşlar. Yani kusura bakmayın, özür diliyorum bu yüzden dolayı. E, like'ınızı da mutlaka ama mutlaka bekliyorum. Bu arada bu silahşör sanırım destede yok. Yani diye hatırlıyorum. Bakacağız artık. Evet, sonradan ben bir kontrol edeceğim bu maçtan sonra. Varsa devam ederiz. Yoksa çıkartmaya çalışacağım. E, deste çok ağır. Yeni metaya girdi. Bayağı ağır bir deste yani. E, o yüzden bunu atacağım. Normalde bunu değil de şeyi atmam lazımdı. Çarpması varsa patlıyoruz. Ama şimdi önüne bunu atacağım. O yüzden e, güzel bir atak olacak. Yalnız eğer ki şey varsa cehennem, yandık. Yani yandık diyebilirim. Çünkü cehennem bizim direkt antimiz. Çok fazla antimiz. Güzel. Bence iyi oldu. Hem e, çok güzel bir yerde kaldı bu kart. on üç seviye neticede. Çok güzel. Aldık orayı. Vuracak çünkü bu. Nice. Aynen öyle. Bu yok bu arada. Silahşör yok arkadaşlar bu destede. Silahşörü çıkaracağız sonraki maçta. Çıkarmaya çalışacağım. Ondan sonra devam edeceğiz. Harika olacak. Şu an e, çok güzel gidiyoruz. Devam ki. Umarım seviniyorsunuzdur arkadaşlar. Ben de böyle boş vakitlerimde vesaire video çekmeye çalışıyorum sürekli. Ama işte tabii ki her zaman istediğimiz şeyler yaşanmıyor maalesef. Şunu koyacağız buraya. İnşallah tek yemez. Güzel. Çok iyi. Ee, şimdi o balon vuruyor mu ya? on bir seviye falan yani. Şöyle bir çekelim bakalım balonunu. Yani vurmaması lazım. Çünkü on bir seviye neymiş ya? Aynen vurmadı. Tam istediğim gibi yaşandı her şey. Ee, şunu da şöyle çektim. O tabii ki bunu tahmin etmiyordur. Double şey. <laughs> Ee, double. Şöyle attım. Burayı vermeyeceğim. Çünkü burayı verirsem savunmadayım arkadaşlar. Burayı vermemeye çalışacağım elimden geldiğince. Çünkü burayı verirsem sıkıntı. O yüzden burayı koruyacağız. Burayı elimizden geldiğince koruyacağız.
Ee, maalesef Kral. Hatta bir tane daha atacağım. Yani kesinlikle vurmasını istemiyorum. Kesinlikle. Şuraya da şuna. Oha. Şey ne oldu lan? E binicin nerede senin? Binici atsana. Burayı kesinlikle korumam lazım arkadaşlar. yüzde yüz. Yani burayı asla vermemem gerekiyor. Çok güzel. Hop. E atsana şeyi. Aynen. Vermedim. Nedeni ne diye sorarsan çünkü e, alsa çok maç uzayacak falan, gereksiz şeyler. Kaptan Amerika hadi kendine dikkat ediyorsun. Arkadaşlar destede silahşör yok. Onun yerine e, iskelet ordusu var. İskelet ordusunu aldım. Bu arada az önce bir maç atmıştım. Ama kaydı açmayı unutmuşum. Tabii ki bu tarz hatalar da yaşanıyor. Neyse. Umarım bu maçı da kazasız belasız güzel bir şekilde atlatırız. Harbiden yoksa var ya çok çıldırırım yani. Artık kazanamasam da atacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın yani. Desteği değiştireceğiz diye bir sürü vakit kaybı yaşadık. Bakalım. Artık hayırlısı. Bu kart gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Elektro dev, yani onu söyleyeyim. Aşırı güçlü bir kart. Ve e, çok çok işe yarıyor. Yani mesela birlikler alamıyor bunu. Bunu alabilecek tek kartlar var. Avcı gibi ya da cehennem kulesi gibi ya da cehennem ejderhası gibi kartlar anca alabilir. Başka da öyle yani alabilecek güçlü bir kart lazım yani kısacası, veya şey yeni gelen şampiyon, o da çok güçlü olur. Ee, şöyle attık, bu gelene kadar bu da kendini upgrade'lesin falan, bir şeyler yapsın. Bak mesela çok güçlü. Mesela buraya bunu attık. Neden? Çünkü arkadakini alsın diye. Bak şarjlanacaksın. <laughs> O ne lan? Oğlum oraya niye attın onu? Allah neyse. Bir önceki maçtan daha güzel gidiyor şu anda her şey. Gel ablacığım. Vur lan, vursana. Allah'ın cezası. Bak az az kala çıldırtıyordun beni ya. Yemin ederim var ya anana söverdim. Neyse ki vurdu. Neyse ki Ramazan ayında beni sinirlendirme. İyi hafta sonları, iyi Ramazanlar söylemediysem, unuttuysam özür dilerim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şimdi şeyi atarsa fıçı yandık, bittik, kül olduk. Fıçısı varsa bu arada fıçıya fıçı değil mi? Ne diyorsunuz? Bence olur. Olur olur. Fıçıya fıçı olur. Yani fazla zorlamayacağım kendimi. Fıçıya fıçı dedik abi. Fıçıya fıçı dedik arkadaşlar. Bir kere gitti. Dediysek gitti. Ee, bu ne? Gel abi. Onu zaten şeyle alabiliyorum arkadaşlar. Kasırgayla alabiliyorum. O yüzden çok da problem yok. Ee, bunu şöyle bir kasırgayla alalım ama yine de garantiye alalım. Şimdi unuturuz unuturuz bir şey olur. Tehlikeli şeyler yaşanmasın. Tam onu bekliyordum. Teşekkürler. Tam istediğim şeyi gerçekleştirdiğin için çok sağ ol kardeşim benim. Helal ke diyoruz. Sana ke. Sen de gel buraya ke.
Ee, şimdi ikisinin işine tam doğru böyle bum yapamadı, istediğimi yapamadı. Bir daha gelsin. Balonu atsana, balon. Balonun yok mu kral? Şuraya şunu atak. Buraya bunu atak. Şuraya da şöyle çekek bunları. Ee, şey olmasın diye, sorun olmasın diye. Şuraya da şunu attık mı? Oh mis. bin dokuz yüz beş Galatasaraylılara selamlar. Neyse. Umarım sevmişsinizdir. Bu maçta diğerinin gibi oldu. Eğlenceliydi. Umarım sevmişsinizdir. Like'ınızı bekliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.